Tamamdır. Ee, o zaman tekrar Warped Forest'a gidiyoruz. Allah'ım çok fazlasınız ya. Warped Forest'a bir gidelim. Evet, en son burada Ghast vardı. Acaba nereye gitti? <clears throat> Enderman'ler gözükmeye başladı. Ama ben şuraya bir alan yapayım. Bunları buraya çekeyim. Burada keseyim bence. Sen bir gel bakayım. Gelemiyor mu? Niye gelemiyorsun? Şöyle bir gitsem gelir misin? Gel. Oh! Ulan şuraya T P attı. Aklım çıktı, aklım. Ve evet, sonunda geldik. <clears throat> Artık Ender Dragon'u kesmeye gidebiliriz. Fakat şöyle bir sıkıntımız var. Umarım on tane yeter. Yani on tane de yetmezse gerçekten sıkıntı çekeceğiz. Şunları da birleştirdiğimiz zaman mis gibi oldu. De, yay ve ok sıkıntımız var. Aslında e, iyi X P kasmışız. Aslında setimiz oldukça iyi. E, bize ejderhaya vurabilmek için e, güzelce bir yay lazım. Aslında ok vesaire de yapmamız gerek ya. Bu çok zor olacak ya. Aslında otuz bir tane spectral okum var. Ya madene devam edip aslında fortune'um da var. Sadece elmasları fortune'la alırım. E, biliyorsunuz bu kazma çıkmıştı. Birazcık elmas toplayayım. Elmas set olayım. O sırada ama deri nasıl toplayacağız? Aa, derimiz de var ki. Şeylerden, piglinlerden çıkar. Ama şeker kamışımız yok. Bizim ok yay yapabilmemiz için gravel lazım. Kuş tüyü lazım. Ya da tavuk tüyü, neyse tüy lazım. Ve çubuk lazım. Çubuk kolay. Hadi çubuğu hallettik. Gravel'dan çıkan flint'i de hallettik diyelim. Ee, tüyü halledemeyeceğiz. Ee, maalesef bizim gold kasıp Spectral Arrow, yani gold'dan takas yapacağız. Ee, piglinlerle ve bunu bundan kasacağız bu sayede. Piglinler bunlardan çok veriyor çünkü. O yüzden madene gideceğiz. E, madendeyken hem Fortune iki altın kazmamı kullanacağım. Elmas, bol bol elmas çıksın diye. E, o zaman Allah! Oğlum çok korktum. Ne yapıyorsun lan? Çok seri seri atıyor ya bir de. Oh! Bekle, çok vuruyorsun. Çok çok vuruyorsun. Ben hardcore'a alışık bir oyuncu değilim. Çok vuruyor. Gel biraz daha yaklaş. Bir daha, bir daha yemek yiyeyim.
Öldü. Ya çıkmadı ya. Çıksaydı çok iyiydi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Çok korktum abi anda. Bütün yemeğimi harcadı ki. Neyse. Ee, o zaman madene iniyorum ben. Birazcık altın toplamam lazım. Ee, hatta iskelet vesaire gördüğüm zaman da öldüreceğim. Buraları o zaman hızlandıralım. Ve ben önemli anları koyarım. Birazcık maden yapalım. Güzelce kasılalım. Abi altın kazmayla elmas kırınca gelmiyor mu? Ulan kaç yıldır Minecraft oynuyorum. Bunu ilk defa öğrendim bu arada. Evet, madenimizden geldik. Şimdi. Oh, hasatlarımız. Hasatlarımız. Ay Allah'ım ya. Ve hasatlarımız da bayağı büyümüş. Şimdi on iki tane raw gold çıktı. Tatlı, güzel. Botlarımı giyeceğim. Şöyle. Ee, bayağı bir şey bulduk. Şimdi on dört otuz bir. Bence bu kadar ok yeter. Ee, çünkü aslında tamamen, e, şeyle kesmeyeceğiz. Biraz daha string. Hadi string ver bana. on string. iki yünüm var mı? Var. Artık yatağımız da var. Çünkü bir sürü yaratık kestim. iki tane var. Warped log lazım bir tane. Yatağımı da yaptım. Seni de şöyle koyacağım. Niye respawn point çektim ki? Neyse. Ee, yatağımı da yaptım. Birazcık blok da kastım yukarı çıkarken. Bu sefer, e, tünel yöntemiyle çıkayım dedim. Bu iyi oldu o yüzden. Ee, onun ardından şu an bir tane yay yapacağım. Sanırım böyle yapılıyordu. Aynen. Abi sen hiçbir işe yaramadın ya. Ben altın pickaxe'le elmas kazılıyor sanıyordum şahsen. Ama sağlık olsun. Şimdi, e, okumuz var. Çok güzel. E, her şeyimiz var aslında. Birazcık yemeğimiz az. Yemek konusunda sıkıntılıyız. Aslında onu şu şekilde çözebilirim. Bir tane... Aa bekle. Başka var mı? Stacklenir mi? Yok. yedi tane var. Güzel. Birazcık daha yapalım şuradan.
Tamam, elli dokuz tane topladık. Şimdi şu birazcık da ekeyim. Şuraya kadar. elli bir. Hmm. Hadi elli olsun. Tamam, elli tane de bundan yaptık. Gold parçamız var mı? Yok. Altın pa-, altınlarla altın avuç yapacağım. Bence ok yeterli olur gibi geldi bana. Şöyle on üç tane de bundan çıktı. Normal avucumuz da kalsın. Aslında tarlayı büyütsek mi ya? Çok toprağımız yok. Her yerde gravel. Nefret ediyorum. Gravel al, elime aldığım anda atıyorum. Yemek işini ya balık toplamak gerçekten ölüm gibi bir şey ya. Hmm. Bir gece olsun. Uyuyalım. Ondan sonra gidip Ender Dragon'u bence kesebiliriz gibi geliyor bana artık. Bal kabağım var mı? Var. Ha. Kalkanım yok. Kalkanım kırıldı. İyi ki iki kalkanla gitmişim bu arada. Spruce harcamak istemiyorum ya. Bir tane de sen olsan yetiyor galiba. dört yedi aynen. Yok, bir tane fazla bile. Evet. Ben bir tane daha kalkan yapacağım ya. Her an ölebiliriz. Bir tane de odun lazım. Heh, şöyle yapacağım. İki kalkan, blok, bal kabağını böyle mi yapıyorduk? Makas lazım galiba. Tamam. Ben yanlışlıkla Enderman'lere kesin bakarım. Pumpkin seed de çıktı yani çok da önemli değil ama atalım şöyle. Ben kafama takarım şöyle. Enderman'lere bakarsam bana saldırmazlar. Şimdi asıl mevzu. Umarım on tane Ender gözü işe yarar, yoksa birazcık daha uğraşacağım. Blaze, Blaze Powder'ım var. Burada var mı? Burada yok. Umarım on tanesi yeter. Yani benim, ben biraz şanssızım aslında. Bunu bir on iki falan yapsaydık garanti olurdu ama üç, altı, dokuz, on iki aynen. Ya umarım üç tanesi de vardır ya. Ve yolda patlamaz. Yemeklerim tamam. Eşyalarım tamam. Set. Altın botu çıkarmam gerek. Patlama koruması senin kaç? beş armor'ın. Patlama yapıyor mu Ender Dragon? Yapmıyor. Gerek yok. Tamam. Okumuz var birazcık. kırk beş tane. İki kalkanımız var. Pantolon götürür ya. Şimdi amacımız Ender Dragon'u öldürmek. O yüzden ilk gözü atıyorum. Cidden ilki kırıldı mı ya? Bu kadar şanssız olamam ya. Bir de bir şey yapmak istiyorum ben. Ama bu tarafa doğru gideceğimi öğrendim en azından. Bayağı bir süre gidip atmayacağım. Tamam. O zaman gidiyoruz.
Oh, Mending çıktı. Çok süper bulduk ya. Çok iyi oldu, çok iyi. Hadi bakalım şu kitaplıkları da alalım. Bir dahaki bölümde çok tatlı şeyler yapacağız. End yolculuğuna çıkacağız beraber çünkü. Elitra bulmak amacımız olacak diğer videoda da. Günde bakalım ne kadar gelişeceğiz. Yani köylü farmı yapmak istiyorum. Çiftlik evleri yapmak istiyorum. Çok güzel, çok tatlı şeyler yapacağız umarım. Şu tarafa da bir alacağım. Abi şu çok mending mükemmel iyi oldu. Anlatamam yani. Şunları şöyle bir atacağım. Tamam, biraz daha loot yapalım. Aha, burada da bir sandık var. Kitap mitap çıktı. Umarım bu kompes şeyi gösteriyordur ya. Sen aynı mısın? I armor trim. Evet, aynısı. Başka burada bir şey yok gibi. Hadi. Bir de şuraya bakalım. Aha, bir oda daha buldum. İki kütüphanesi varmış. Hop. Ya yine boş çıktı. Ya paper çıktı sadece. Seni de alacağım. Aha, bulduk. Bulduk hadi ya. Aha dur, şunu kırmam gerek. Evet, hadi bakalım. Ah fuck, bir tanesini attım. Neyse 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 neyse. Hadi bakalım. Huh, ee, umarım ölmem. Bana bolca blok lazım. Envanterim maalesef çok dolu ki ben atlayınca umarım yatağımda doğarım. Mendingli kitap çıktı abi, kafayı yersin, mükemmel. O zaman hadi bakalım şu Ender Dragon'u keselim. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Acil, acil çık şuradan. Bu nedir? End taşlarımızı aldık ve içerideyiz. Gel bakalım. Bakarsak sıçtık zaten. Hani Ender Dragon'dan daha çok vuruyor Enderman'ler. Aa ben yok takacağım ya. İlkini hallettim ama ben su kovası alma, almadığım için. Hayır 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 hayır. Aa, ben su kovası nasıl almam ya? Çok iyi. Şimdi gidip oklarımı toplamam falan lazım ama su kovası almadığım için gerçekten nasıl olacak bilmiyorum. End bloklarıyla kendimi kapatabilirim. End bloklarını kıramıyor çünkü. Ama içeride kalırsam her türlü ölürüm. Yani benim aşağı düşmeden yukarıya çıkabilecek bir sistem yapmam lazım. E bu yüzden benim bayağı bir endstone toplamam gerek. Kıramayacağı bir blok olsun altımda. Yani birazcık mesaim var. Ben şunları toplayayım abi hemen. Top attı. Kaçtım. Hadi bakalım.
Bir tane daha aldım. Yani umarım iki altmış dörtlük yeter. Tam şöyle tamamlayayım. Ne oluyor lan? Vallahi ben vurmadım. Şimdi hangi kuleler kaldı? Şöyle bir bakmam gerek. Bir saniye. Şu kule var. Bu kule kısa gibi. Ee, şu tepede var mı? Var. Onu atabilir miyim acaba? Oh shit! Oh, yarım kalp! Ah! Ah! Hayır! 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 Hayır, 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 hayır. Ben buraya ölmek için gelmedim. Hadi. Evet. Allah'ım. Aha patlattım. Onu da patlattım. Tamam, kaç okum var? Eyvah, on sekiz okum kalmış. Ender Pearl. Ama aşağı... Ender Pearl. Evet, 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 evet. Ender Pearl, evet. Şimdi senin tepene çıkacağım. Senin tepene çıkmam gerek. İki kule ve senin tepen var. Hadi. Hadi lan. Ay Allah'ım, hadi. Patladı mı? Göremiyorum, patladı mı? Gerçekten göremiyorum. Benim senin tepene çıkmam gerek. Evet Efe. Evet Efe. Yapabilirsin. Hadi. Hadi. Yes! Yaptım be. Yaptım be. Koş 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 kes. Koş. Koş, kesmem gerek. Geldi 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 geldi. Nerede? Kalkanıma vuruyor. Çok güzel. Hayır. Hadi. Çok güzel. Gitti. Gitti. Hadi. Hadi bir daha gelecek. Geldi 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 geldi. Hadi. Vuramıyorum. Abi bir iki vuruyorum, kaçıyor ki. Aha tekrardan geldi. Hadi hadi. Gel buraya, artık bitireceğim işini ya. Bakmamam lazım. Hadi. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Bir can. Yes! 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 Yes be! Hayır. Allah'ım sonunda. <coughs> Sonunda ya. Cidden. Abi evet. Gerçekten sonunda ya. Evet. Sonunda bu bölümü bitirebiliyorum. Ee, izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ah, gerçekten çok zorlandım ya. Neler yaşadık ya. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoyu bekleyin. Ee, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.